Merhabalar, tekrardan devam ediyoruz dersimize. Geçen dersimizde Target Alt Blank'te kaldık. Target Alt Blank'in bir sonraki sayfada, yani aynı sayfada değil de farklı bir sayfada linkimizi açtığını görebiliyoruz. Bakın şimdi tıklıyorum, bakın bu huzur yazılım kaybolmadı. Burada aynen kaldı ve yan sayfada açıldı. Şimdi target'ın tekrar bakıyoruz. Blank, bakın boş, açık, anlamsız, boşluk, boş kağıt, hedefin ortası. Bize bir boş sekme getir. Oradan şu linki aç dedik. Mesela şu linki boş bir sayfada aç dedik. Bu şekilde alt blank bu işe yarıyor. Şimdi blank'in ne işe yaradığını anladık. Bir de target'ı tekrardan görelim. Hedef, amaç gibi manaları var. Nişan da olabilir. Bizim hedefimiz ne? Bu linke gitmek. Bizim amacımız ne? Şu w3schools.com'a girmek. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi link vermeyi gördük. Burada mesela verilen özellikler az değil mi? Daha bunun birçok özelliği var a href'in. Mesela diyelim ki title. Şunun üzerine gelince bir yazı gelmiyor değil mi? Diyelim ki şuraya title yazınca. Bakın bu bir öz nitelik. Şu farklı, şu farklı bir şey. Bu farklı bir şey. Title dedik. Ya bu şimdi şöyle bir şey de düşünülebilir aslında. Bu title etiketi sayfanın geneline verilen bir isim, sekmede görünür. Ancak bu title ise sadece bu linke verilen bir isimdir. Linkin üstüne gelince görünen bir yazıdır. Title'ın içine ne yazabiliriz? w3schools.com adresine gitmek için tıklayınız gibi bir yazı yazalım. Şimdi kaydediyorum. CTRL S'ye basıp kaydettim. Sonra sağ tıklayıp yeniledim. Üzerine geliyorum. Bakın w3schools.com adresine gitmek için tıklayınız yazıyor. Bu şekilde pop-up'lar çıkarabiliyoruz. Şimdi devam edelim. Title'ın mesela Türkçesini yeterince araştırmadığımızı düşünüyorum. Title'a bakıyoruz. Başlık, ünvan, isim gibi manalara geliyor. Başlık, ünvan, isim. Biz de buraya bir başlık verdik aslında. Ünvan, bir linkin ünvanı olur mu bilemem artık. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. HTML Images ile devam edelim. Devam et, çok çok devam edelim.
Evet, 3 dakika geçti. Bir resim bulalım. Şöyle aslında iki farklı şekilde resim yükleyeceğiz. Yani Pexels'e mi girsek? Zaten ticarette kullanmayacağız ama neyse, Pexels'ten alalım. Pexels'te ücretsiz olarak resimleri indirebilirsiniz. Şunu bir, evet. Free download diyorum. Hızlı bir şekilde indirsin. Yasak diyor. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Pixabay da olabilir. Pixabay'dan da ücretsiz indirebiliyorduk da. Bu da yasak. Neden yasak? Pixabay'a girelim. Her neyse, şimdi herhangi bir resim bulalım. Şeyden bu bilgisayarıma giriyorum. Buradan da pek resim yok aslında. Kusura bakmayın, bayağı oyaladım. Resimler diyorum. Resimler, free image diyorum. Görsellere giriyorum. Şuna tıklıyorum. Sağ tıklayıp farklı kaydet deyip indiriyorum. Masa üstüne kaydediyorum. Mesela ilk önce şu link verme işlemiyle başlayalım. Resim adresini kopyala diyorum. Tamam mı? Sağ tıklıyorum. Resim URL adresini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra hemen not defterime geliyorum. Biz link verme işlemini gördük. Şimdi aşağısına resim oluşturmayı göreceğiz. Yalnız resim oluşturmada herhangi bir yazı eklemeyeceğimiz için bunun bir kapatma işlemi yok işte. Burada şöyle bir kapatma işlemi de yapabiliriz. Açıldığı gibi kapanabiliyor. Bunu bir 5-6 kere uyguladıktan sonra öğreniyorsunuz zaten. Hatta 2-3 kere de uygulasanız kafanıza yerleşebilir. Şimdi burada image dedikten sonra source vermemiz gerekiyor. Source neydi? Source bizim resim adresimiz. A href'ten farklı olarak burada link vermek için href kullanılırken resmi açmak için ise source kaynak dosya manasında bunu kullanıyoruz. Source. Source bir dakika. Şimdi images'in Türkçesine bakıyoruz. Öyle direkt ezberlemekle olmuyor. Image yazıyorum. Görüntü demek, resim demek, imaj demek. İmaj resim demek. Bunlar üçü aynı manaya geliyor zaten. Bir de şöyle neydi? Şöyle pardon. Source vardı. Kaynak demekti. Tekrar source yazıyorum. Bakın kaynak demek, kaynakça demek, menşe demek. Kaynak, kaynakça, menşe. Evet, bu şekilde manalara geliyor.
Şimdi 6 dakika geçti. Artık ne kadar işlersek. Image source dedik, kaynağımızı belirteceğiz. Kaynağımızı zaten kopyalamıştık. Yapıştırdık bakın. Sonu PNG ile bitiyor. Resim uzantısı. Hemen şuraya geliyoruz. Bu şekilde. Blog.snap'ten alıntı yaptım. Yalnız herhangi bir ticarette kullanmayacağım tabii ki de. Bu şekilde bir kullanıma sahip. Hemen kaydediyorum. Bakalım nasıl görünecek. Yeniden yükleyelim. Bakın resim çok büyük. Çok büyük. Bu şekilde göründü. Bizim öz niteliklerimiz vardı. Yalnız CSS'e şu an girmeyeceğim. Kafamız karışmasın. Direkt öz niteliklerle devam edeceğim. Daha çok öz niteliklerden daha çok yani genişlik, yükseklik verilirken CSS kullanıyorum. O daha çok tercih ediliyor. Şimdi width diyorum. Bir bak, width neydi? Genişlik n demek. Genişlik n. Bitti mi? Genişlik n gibi manalara geliyor. Başka ne olabilir? Hemen görüyoruz. Görelim. Width genişlik demek, n demek. İki manası burada. Bir de height yazalım. Height. Yükseklik, boy, doruk, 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 zirve gibi manaları var. Yükseklik, boy. Şimdi width veriyoruz. Width neydi? En genişlik demekti. 200 piksel olsun. Piksel yazmaya gerek yok. Height veriyorum. O da 200 piksel olsun. Bir de burada şey olacak. 200 verdiğimiz için şuraya verirsek resmin görüntüsü bozulur. Çünkü bu vektörel bir çizim değil. Piksel cinsinden bir çizim olduğu için bozulacaktır. Bakın kötü bir görüntü sergileniyor. Bunun için mesela şöyle bir işlem yapabiliriz. Width verdiğimiz zaman height vermeyebiliriz. Height verdiğimiz zaman da width vermeyebiliriz. Bu görüntünün korunmasına yardımcı olur. Daha görüntüsü daha güzel oldu böyle. Veya şöyle bunu height'a çevirebiliriz. Height 200 diyelim ama bu sefer görüntü farklılaşacak. Bakın daha büyük bir görüntü geldi. Çünkü yükseklik büyüdü ya. Yükseklik uzadı ya. Bu şekilde bir görünüme sahip oldu. Evet, şimdi burada ne kullanabiliriz? Mesela resim yokken durun. İlk önce şu source'a devam edelim. Kaynakla devam edelim. Buradaki bu sefer şunu çağıracağız. Masa üstündeki resmi çağıracağız. Bu source nereden getiriyor? Bir web sitesinden getiriyor. Web sitesinin adresini sileceğiz. Ancak birkaç dakika kaldı. Bir dakikada yaparız herhalde. Şimdi bu nerede bizim resim ve link? Bizim adresimiz şurada değil mi? Yalnız bu isimlendirme doğru değil arkadaşlar. İsimlendirmelerde boşluk kullanılmayacak. Sadece bu HTML olduğu için sorun olmaz. Sadece ders videosu olduğu için sorun olmaz.
Freeze, stock, P, hot, F, F, B. Şimdi bunu kopyalıyoruz. Tamam mı? Kopyaladık. Masa üstünde bakın bu ikisi aynı dizinde. Masaüstü dizininde değil mi? Yani biz masaüstü falan diyoruz ya, o da bir dizin arkadaşlar. Şimdi buraya yapıştırıyorum. Aynı dizinde olduğu için direkt açacaktır. Gördüğünüz gibi direkt açtı. Mesela şöyle bir şey yapsak, AA desek resmimiz açılmadı. Burada evet, gelecek derse devam ederiz. Görüşürüz.